Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi ünib. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, şu anda beni dinleyen kardeşim, bu video zinacı cini öldürme ile ilgili bir videodur. Vücudunuzda zina ile alakalı bir rahatsızlık yaşıyorsanız bu videodaki söylediklerimi tekrarlarsanız vücudunuzdaki cin, zinacı cin ölecektir. Ve tabii ki bunun da şartları vardır. Ben hemen zamanı, kimsenin zamanını almadan hemen başlayayım. Nasıl yapılacağını ve nasıl olması gerektiğini. Tabii ki bunu Allahu Teala öldüren de can veren de Allahu Teala'dır. Biz sadece vesileyiz. Sebepler aleminde yaşıyoruz. İlk önce tabii ki bu abdestli abdestsiz de yapılabilir. Abdest olmak her zaman güzeldir. Ve söylememiz gereken şudur. Bunu kalben yaptığımız bu fiilden pişman olmak ve bu fiillerden herhangi bir günah olabilir. Allahu Teala'nın rahmetinden büyük olmadığını düşünmek. Hiçbir günah Allah'ın rahmetinden büyük değildir. Onun için ne günah işlersek işleyelim, her zaman yaratıcımıza dönebiliriz ve ondan tövbe ederiz. Ve tabii ki Allahu Teala da o bağışlayandır, merhamet edendir. Şimdi yapmamız gereken şudur. Besmele'yi çekeceğiz. Şu şekilde Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve Esmaül Hüsna'dan Allahu Teala'nın ismiyle Allah'ım zinadan gelen şeytandan sana sığınırım. Ellerimizi açıyoruz. Bu şekilde Besmele'yi çekiyoruz. Allah'ım zinadan gelen şeytandan sana sığınırım deyip bunu 10, 20, 30, 40, 50, 60 kere böyle tekrarlıyoruz. Ve vücutta bir sıcaklanma, elektriklenme, kaşınma olacaktır. Ve olur, böyle olacaktır. Ve bu, yani şöyle düşünelim. Mesela 100 voltluk bir elektrik siz söyledikçe 90'a, 80'e, 70'e, 60'a, 30'a, 40'a, 20'ye ve en sonunda o ölecektir Allah'ın izniyle. Çok basit.
Bu vücudumuzdaki o lanetli şeytanın, ifritlerin, cinlerin, onları çok basit bir şekilde Allah'ın izniyle öldürmek basit. Şimdi bir daha anlatıyorum. Besmele'yi çekiyoruz. Allah'ım zinadan gelen şeytandan sana sığınırım, tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar deyip bunu o vücuttaki elektrik ısınma düşene kadar söylüyoruz ve bir daha yapmıyoruz inşallahu teala. İnşallah faydalanmıştırsınız. Esselamun aleyküm.